Koç burcu için 3-9 Kasım 2025 haftalık burç yorumu detaylı olarak şu şekildedir. Bu hafta Koç burcundakiler enerjilerinin yükseldiğini ve ufuklarının genişlediğini hissedecekler. İçsel bir sıkışıklıktan çıkarak iyimser, cesur ve özgür bir bakış açısına geçiş yapacaklar. Ancak bu özgürlük hissi, değerleri ve ilişkileriyle ilgili derin gerçeklerle yüzleşmelerini gerektirecek. Finansal güvenlik ve kişisel değerler açısından önemli tamamlanmalar yaşanıyor. İlişkilerde güç mücadeleleri ve sırlar su yüzüne çıkabilir. Hafta boyunca seyahat, eğitim ve yeni projelerle ilgili planlarını gözden geçirmeleri gerekiyor. Merkür'ün Yay burcuna geçişiyle birlikte yeni kapılar açılıyor. Uzun süredir beklenen belgeler veya onaylar gelebilir. Bazı koçlar için seyahat veya taşınma gündemi oluşabilir. Duygusal olarak tutku dolu ve yoğun bir hafta olacak. Merkür ve Mars'ın etkisiyle parasal konularda dikkatli olmaları önemli. Para meselelerinde sabırsızlık ve öfkeye kapılmamalı, sorun çıkarmamaya özen göstermeli. İş ve sosyal çevrede önemli kararlar almak için uygun bir dönem. Sağlık açısından enerjiler yüksek olsa da aşırı hareketlilik dikkat gerektiriyor. Sakin ve planlı hareket etmek yarar sağlayacak. Özetle Koç burcu bu hafta enerjik, maceracı ve özgürlük arayışında olacak ama ciddi yüzleşmeler ve önemli kararlar da var.